Evet, pardon. Kendim kaptırdım. Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün yanımda bir arkadaşım var. Özür dilerim, uzun zamandır video çekemedim. Okul vardı, sınavlar vardı falan filan işte. Bugün zombi makyajı yapacağım yine aynı şekilde. Eskisinden biraz daha güzel olmasını istiyorum. O zaman yapamamıştım, vaktim yoktu. <laughs> Olmadı yani. Evet, şimdi yapacağım. Tamam, başlayalım. Gereken şeyler çok fazla değil. Aynı malzemeleri kullanacağım gibi. Ve far seti. Çok böyle kan renginde gibi kırmızı bir ruj. Ya da ne bileyim boya falan ne bileyim. Kırmızı bir şey işte bana. Böyle yine bir far ama biraz daha açık renk. Sonra bir tane daha Flormar'ın yine farı. Fondöten falan kullanan bir insan değilim. İsterseniz mesela ben kullanacağım pudra. Elif gel buraya. Elif utanma, gel buraya. Tamam. Önce ben gözlerle başlamak istiyorum. <laughs> Önce biraz beyazlık katacağım gözlerime. Şundan. Bayağı. Ya ne bileyim, zombi görünüyor. Şu an kameradan görünmeyebilir ama aslında bayağı beyaz. Beyaz mı? Hı hı. Beyaz. Yani siz sadece bunu yapın. Kameradan nasıl göründüğüne bakmayın. Görüntü kötü olabilir bilgisayardan çekilir. Bilgisayardan video çekilir diyeceksiniz. Evet, çekilir. Çekilir. Tamam. Evet, her yerini kapladıktan sonra koyu bir renk alıyorum. Diğer videomda yaptığım gibi altlara, sadece altlara değil. Ama şimdilik sadece şuralara. Sanki böyle gece hiç uyumamış bir insan gibi yapıyorum. Çünkü zombiler iyice uyumuyor. Belki uyuyor. Zombiler gerçekten değil ama neyse. Böyle güzel bir şekilde yapıyor, yayıyorum. Sonra böyle yanaklarımın şuralarına falan böyle böyle yapıyorum. Sanki böyle zombi elleri, parmak izi olsun. Falan ne bileyim. Böyle yüzün etrafında böyle hafif kirlilikler. Bayırdan bir adam gibi. Dedim ben. <laughs> Benim bakıyorum. <laughs> Utanma Elif. Çok korkunç görünmüyor. Çok salakça görünüyor. Ah, ben buna hiçbir şey yapamadım. Baya niye gelmiyor? Heh. Bayağı bir koyuyorum her yerime, gözümün etrafına. Sonra arkadaşlar ne yapacağız? Evet, sonra kırmızı artık başlayabiliriz. Böyle Buraya. Dudağın kenarı bu kadar. Sonra parmak alıyoruz. Bu ne bileyim böyle. Dudağınızın kan olduğu yeri böyle biraz akıtın sanki. Oradan gelmiş gibi. Dişleriniz <laughs> iğrenç ama şey. Güzel. Sonra çok pis olmamız gerek. Yani pisletebildiğiniz kadar pisledin zombiler öyle. Ne? Dalga geçme, makyaj oldu çok belli.
Gerçekten.
Sonra bu kahverengi pudrayı alıp daha fazla iğrenç görünmeye yol alıyoruz. Zombiler çünkü iğrençtir. Tamam. Şuralarını böyle sanki birinin eli atılmış. Sırrım sizi beyninizi yerim. Ben bir yanında vardır. Şimdi dudağımız için ne yapacağız diyeceksiniz. Dudağımız için ne süreceğim? Ne süreceğim? Evet. Dudağımızı böyle daha zombilerin olduğu gibi hiç parlak olmayan biraz bordo koyu bir ruj kusuluysa. Deli misin diyeceksiniz bana ama değilim. Biraz belki. Bu aslında çok süslü kadın. Ama süslü kadın zombi olmuş. Sonra bir ne gibi? Sonra buraya mesela ya da buraya. Böyle morarık. Hiç gerçekçi olmadı. Eski makyajım daha kötüydü ama bu da iyi. Neyse.
Böyle de bu daha güzel. Çünkü bu kenarlara böyle şeyler daha güzel.
Buralar mı? Oldu mu? Evet. Tamam, bu videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz beğeninizi yerim. Şaka yaptım. Size kale getireyim. Burası şakaydı. Evet, bu videoyu beğendiyseniz like, kanala hala abone değilseniz abone olun. Sizi çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Bay bay. Bye. Bye. <laughs>